Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Şu an ben bir yerde burger yemeye geldim. Yeni bir hafta, size yeni bir video. Bugün Gökhan'la böyle hazırlandık. Akşam bu arada saat dokuza geliyor ve akşam yemeği yiyeceğiz. Ve yarın Gökhan köyüne uçuyor. Kayseri'den Yozgat'a. Çok üzün, hüzünlüyüm. Ama onun için de seviniyorum. Çünkü e, belinden rahatsız, hamamlara girecekmiş. Şimdilik böyle. Bekliyoruz. Birazdan öter bu. Öyle gösteririm birazdan. Arkadaşlar geldi yemeğimiz. Görüyorsunuz değil mi? Çok güzel. Benimki chicken, onunki double cheese. Bize afiyet olsun. Bir de tatlı patates. Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir günden selamlar. Saat şu an ikiye geliyor. Ve biz birazdan trenle Köln havalimanına gideceğiz. Gökhan'ı orada bırakacağım. Sonra ben geri geleceğim. Arabayla gitmeyeceğiz çünkü çok trafik vardır. Öyle. Bayağı bir üzgünlüyüm, üz-, üzüntülüyüm çünkü bir haftalığına gidiyor. Ama beli için. Sonuçta belinden müzdarip. Öyle, ben de bugün böyle giyindim. Şöyle. Böyle. Bu arada Netflix'te Manifest izliyorum. Onun hepsini indirdim. İkinci Staffel'ın ikinci bölüm kategori ne oluyor bilmiyorum. Episodu, keine Ahnung. Ee, onu izleyeceğim trende. Çünkü bayağı az kaldı bölümler. üç Staffel var biliyorsunuz. İkincisinden yarımındayım. Evet, Gökhan götürecekleri kabin bagajı ve sırt çantası. Çok güzel uyumlu. <laughs> Evet, havalimanındayız. Gökhan şimdi um, check-in'de. Ben de Starbucks'tayım ve ice latte içiyorum. Merhabalar arkadaşlar, yeni bir günden selamlar. Bugün sizinle gezelim. Gezelim derken ofise gideceğiz. Evet, ben böyle bu arada mavili oldum. Hep beraber ofise gidelim şimdi. Ee, hadi bakalım. Arkadaşlar az önce paketleri hazırladım ve şimdi arabaya taşıyacağım. Sonra paketçiye verip göndereceğim. Bu arada saat sekize geliyor ve şu an ne yapsam diye düşündüm. Bir kafeye giderim herhalde. Soğuk bir şeyler içerim. Evet arkadaşlar, şu an Kafe Barcelona'ya geldim. Kendime mango içecek aldım ve şimdi derslerimi çalışacağım. Saat bu arada saat dokuza geliyor. Bu bir saat arkada. Öyle. Ders çalıştım. Şimdi eve gideceğim ve Manifest izleyeceğim. Ama ilk önce Penny'e gideceğim. Birkaç çerez almak istiyorum. Çok lezzetliydi bu arada. Arkadaşlar günaydın. Hemen iki dakika şunu anlatıp gideyim. Az önce makyaj yaparken tavanda birkaç böcek buldum. Onları öldüreyim derken daha da çok buldum. Yani şu an resmen dolu. Hepsini öldürmeye çalıştım ama kesin saklanmışlardır. Sinek ilacı sıktım, kapattım. Bütün gün dursun öyle, ölsünler hepsi. Tövbe yarabbim. Şimdi üniversiteye geçelim. Çünkü on dakika olmam lazım ve ben daha gitmedim bile. Gitmedim. Yakın ama işte trafik varsa yedim yani nanayı. Hadi ben gideyim. Arkadaşlar yeni bir günden selamlar. Dün size ne olup bittiğini anlatamadım.
Ee, çok yorgundum. Ama şimdi tekrardan gidiyorum M K Cansel hayatına abiyeleri seçmeye, daha doğrusu almaya. Çünkü dün seçtim. Ee, hemen bir gün içinde te-, gece gece terzi abla da yaptı. Onları bugün de almaya gidiyorum. Çünkü biliyorsunuz cumartesiye lazım. Evet, o yüzden şimdi hadi gidelim ve size göstereyim gelince. Zaten vlogdan sonra ge-, herkes görecek. Ve gerçekten oh my god, çok güzeller. Size şimdi götüreyim oraya. Arkadaşlar az önce eve geldim. Kendime yemek yaptım. Şimdi
Günaydınlar arkadaşlar. Ben az önce kalktım ve şimdi makyaj yapıp bugün biliyorsunuz kına var. Size dün göstermedim H and M'den aldıklarımı. Birazdan göstereceğim inşallah. Böyle tırnaklarımı boyaladım. Bence çok güzel oldular. Şimdi hazırlanacağım.
Arkadaşlar ben hazırım. M K Cansel Moda'dan aldım bu arada bu elbiseyi, abiyeyi. Çok güzel. Başörtülerim biliyorsunuz Tugba Kar Moda, kendim şeyim. Nasıl oldum? Bence çok güzel oldum. Evet, şimdi kınaya gidelim. Çekebildiğim kadar çekeceğim. Çekemezsem alınmayın lütfen. Ben hazırlandım. Şöyle fokus olsun. Hadi gidelim. Güzel oldu değil mi? <laughs>
Arkadaşlar bundan bir buçuk saat önce ben eve geldim. Bu arada gece dört. O kadar yorgunum ki birkaç e, video koymak isterim ama fotoğraf koyabileceğim. Çünkü dediğim gibi insanları çekmek istemedim. Ya. Günaydınlar can takipçilerim. Şimdi aslında günaydın değil, saat dört, pazar. Ama ben yeni kahvaltı yapıyorum. Ee, şöyle ekmeğimi, bagel'la, yumurtalar vesaire. Birazdan ders çalışacağım ama ilk önce bu videoyu editleyeceğim. Birazdan size aşırı konuşurum. Evet arkadaşlar, ben kahvaltımı yaptım. Şimdi ders çalışmak için masaya oturdum. Bu arada bu hafta ne çektim ne çekmedim hiç bilmiyorum gerçekten. Bir de fark ettiyseniz şu birkaç aydır vloglarım çok düzensiz. Ee, aslında her pazarları yüklüyorum ama böyle vloglarımda böyle isteksiz bir geçiş gibi fark ediyorsunuz. Aslında isteksiz değilim. Gerçekten vlog çekmek istiyorum ama e, günün o kadar karmaşasına denk geliyor ki vloglamam. O yüzden hep böyle kesit kesit geliyor. Mesela daha size şimdi ben H and M'den aldıklarımı göstereceğim. Unutmadım. Ve dünden e, Shein paketim geldi. Daha doğrusu birinci paket, ikinci paket yarın gelecek inşallah. Onları da göstereceğim. Yani şimdi şunu bir konuşmayı yapayım. Sonra o Shein ve H and M'den aldıklarımı göstereyim. Yani diyeceğim şu ki gerçekten aslında hepiniz için çok güzel bir vloglar çekmek istiyorum. Ama bir de şu var ki herkes şu an izinde. Ve izinde olunca da kimse vlog izlemiyor. O yüzden e, çok da böyle ne desem istekliyim ama hani karşılığını alamayacağım korkusu var.
Hani bana biraz motivasyon gösterseniz, izlenmelerim çoğalsa, beğeniler çoğalsa, aboneler çoğalsa tabii ki de e, çok şey olacak, iyi olacak benim için. Ama dediğim gibi maalesef şu birkaç aydır e, düğün vloglarından sonra düşüş yaşadı benim kanalım. Umarım bu düzelir çünkü gerçekten ben YouTube'u çok seviyorum. Instagram ve YouTube'u çok seviyorum. TikTok şu an tam benlik bir yer değil. Oraya da girmeye çalışıyorum ama dediğim gibi bu iki mecra benim için en sevdiğim yer. Snapchat zaten böyle artık öldü gibi ama ben orayı da kullanıyorum. Evet, neyse. Diyeceğim şu ki lütfen kusuruma bakmayın. Yine diyorum. Gerçekten severek videoları çekiyorum. Yani öyle olsun bitsin diye değil. Ama bana Gökhan <laughs> yardım etmesi lazım. Çünkü o da böyle mesela alsa, çekse iyi olacak. Ama o da hiç sevmiyor vlog yapmayı yani. Fotoğraf çekinirdi ama böyle video çekmekten nefret ediyor çocuk. Ama ben gördüğünüz üzere her halimle çıkıyorum. O da istemiyor işte her halle çıkmak. Ben böyle paspulla çıkarım. <laughs> Makyajı da çıkarım. Bundan birkaç dakika önce full face make-up vardı. Düğün, kınaya gidiyordum. Şimdi gelin böyle tam köylü. Köylü kız oldum değil mi? Neyse. Ee, evet, şimdi ben size H and M ve Shein'den aldıklarımı göstereyim. Aldığım ilk parçayı göstereyim. Şöyle bir tane Shein'den bu arada başladım. Şöyle bir tane çanta, tam yazlık bence. Zaten yazda hiçbir yere gitmeyeceğim için yani şimdilik öyle bir şey yok. Bu çantayı beğendim. Şöyle asıyorsunuz. Bu arada yarın H and M'e gidip bir çanta alacağım. Ee, onu bayağıdır bekliyordum ve buldum. Buna benziyor ama büyük. Böyle sade ama kolları ve etek ucunda detay var, böyle pompomlu. Çok güzel. Ben çok sevdim. Bir de bunun kemeri de var. Şöyle aynı pompomlu. Evet, bunlar linkini bulursam aşağıya bırakacağım. Üst beyaz. Böyle pliseli gibi. Yani çok güzel ya. Gerçekten. Bunu aslında böyle açık olsanız elbise olarak da giyebilirsiniz. Dediğim gibi bu Shein'in onda biri geldi. otuz üründen dört ürün geldi. Ekstra yolluyorlar. Hani fazla şey olmasın diye. Şimdi H and M'den aldıklarımı göstereyim. Şu tuniğe bayıldım. İçine beyaz bir şey giyeceksiniz. Kolları böyle. Gördüğünüz üzere. Çok güzel. Bu arkadaşlar normal fiyatı on dokuz doksan dokuz. on beş doksan dokuza düşmüş ama online shop'ta beş doksan dokuzdu. Ben de beş doksan dokuz aldım. Ee, gidip H and M'den dedim online'da böyle. Ben de bu fiyatı. Normal fiyatı on iki doksan dokuz. Online shop'ta sekiz doksan dokuza düşmüş. Ben de sekiz doksan dokuz aldım. Şöyle gördüğünüz gibi muşurlu. Yani aslında ben bunları hep fotoğraflık aldım. Hani piknike gideceğim ya daha Gökhan'dan Türkiye'den gelse gideceğim. Onun için aldım. Ben bunların linkini dediğim gibi aşağıya bırakacağım. Ee, böyle bunlar da benim aldıklarım. Ee, şimdi ben derslerimi çalışacağım arkadaşlar. Çünkü iki haftaya sınav. Evet, burada çalışacaklarım. Bu dosya.
Bu das ya. Evet. Bugün yapacağım çok iş var. Ders çalışmam lazım. Şöyle kendime su yaptım. Evet. Neyse, çok fazla konuşmadan artık bu videoyu sonlandırayım en iyisi. Ee, yapabilirsem birkaç e, dün kınadan çekindiğim fotoğrafları size gösteririm. Biraz bundan önce göstermiş olurum belki. Evet, dediğim gibi bu ürünlerin inşallah linklerini bırak bu sefer linkleyeceğim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen beğenmiş olun. Ee, hepinizi çok seviyorum. Diğer vlogumda görüşmek üzere. Haftaya hoşça kalın.